Size bir haberim var. En sonda söyleyeceğimi en başta söylemek isterim. Yaptığımız tespitler uyarınca A K P ve M H P'nin değiştirdiği yeni seçim kanunu var ya arkadaşlar. Hem o yeni seçim kanununu uygulamak hem Erdoğan'ın aday olduğu bir seçime gitmemiz hukuken mümkün değildir. Ben bugün burada bunları anlatmak için karşınızdayım. Çünkü bakın bir senedir ne konuşuyoruz biz şu anda artık? Ay o ittifak mı öyle olacak, bu mu aday olacak, şöyle mi olacak? A K P M H P'nin işine gelmedi, hadi seçim kanunu değiştiriyoruz, günler geceler boyu komisyon görüşmesi yapıyoruz. Bunların hepsini niye yapıyoruz aslında? Bir seçim sürecine giriyoruz ve hakikaten her seçim aynı şeyi söylüyor siyasetçiler biliyorum ama çok tarihi bir seçim sürecine giriyoruz. Öyle ki önümüzdeki yüz gün adeta bu ülkenin önündeki yüz yılı belirleyen bir yüz gün olacak. O yüzden de bu seçimi doğru düzgün hukuka ve anayasaya uygun bir biçimde yapmamız hayati bir önem taşıyor. Biz genelde böyle hukukçular olarak hukuki açıklamalar yaptığımızda bizi dinleyen herkesten şunu rica edeceğim. Çünkü genelde şöyle bir şey oluyor. Aman anlatıyorsunuz böyle anayasa, hukuk falan da bunları takan mı var? Ne olursa olsun anayasada ne yazarsa yazsın Erdoğan zaten canının istediğini, keyfinin istediğini yapacak. E, tamam sevgili arkadaşlar, o zaman biz konuşmayalım mı? Biz neden bitirdik bu hukuk fakültelerini? Bu ülkenin neden bir anayasası var? Bu ülkenin neden bir seçim mevzuatı var? Seçime, seçilmişlere meşruiyet kazandıran şey bu mevzuatlardır. Aman Tayyip Erdoğan zaten hukuku umursamıyor. Ne dersek diyelim, ne yaparsa yine kendi bildiğini okuyacak diye bir yaklaşıma girmek peşinen zaten bu insanların otoriterliğini ve ülkenin artık bir hukuk rejimi olmadığını kabul etmek demektir. O yüzden bu söyleyeceğim hukuki bazı realiteler değil, hepimizin hayatını çok yakından ilgilendiren bazı gerçeklerdir sevgili arkadaşlar. Bunu bu açıklıkla söylüyorum çünkü seçim konuşuyoruz değil mi? Onu dedim işte o aday bu aday bilmem ya, bir seçim sürecine gidiyoruz biz. Ülkenin yüz yılına yön verecek bir seçim sürecine gidiyoruz. Peki bu seçim sürecine biz hangi şartlarla gidiyoruz sevgili arkadaşlar? Bir dönüp buna bakmak lazım değil mi? Mesela içinde yaşadığımız atmosfere bakalım. Basının abluka altında olduğu, yargının abluka altında olduğu, her önüne gelene cezalar kesildiği ki bu vesileyle de Şebnem Hoca tahliye olmuş, onu da bir e, geçmiş olsun mu denir, ne denir, geçmiş olsun denir sanıyorum. Çünkü bir gün bile yatmaması gerekiyordu. Türk Tabipler Birliği'ne ve Şebnem Hoca'ya da bu vesileyle bir kere daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve dayanışma duygularımızı iletelim. Evet, nasıl bir ortamda seçime gidiyoruz diyorum ya, böyle bir ortamda seçime gidiyoruz. Canının istemediği adayı yasaklattı, canını istemediğini hapse attırdı. Ya ben bir televizyona çıkıyorum ki zaten bunların fonladığı havuz medyasına çıkmamız mümkün değil biliyorsunuz. Tele bire çıkıyoruz, işte bazen Fox'a çıkıyoruz. Kanala çık, yayına çıktığımız kanallara peşimizden milyon milyon cezalar yolluyorlar. Peşimizden kapatma cezaları yolluyorlar. Bir tek tipliler için geçerli değil bu. Hemen hemen her muhalefetin kafasının üstüne sallanan bir sopa şeklinde duruyor. Böyle bir ortamda seçime gidiyoruz. Ve bu gittiğimiz ortamda A K P bize ne diyor biliyor musunuz? Her şey benim kafamın istediği gibi olacak. Bundan sonra her şey benim dediğim gibi olacak diyor. Yani açık açık şuradan sormak gerekir. Arkadaşlar şöyle bir seçim olabilir mi?
Aday kimin aday olup olmayacağına Recep Tayyip Erdoğan karar verecek. Seçimin ne zaman yapılıp yapılmayacağına Recep Tayyip Erdoğan karar verecek. Hangi kanunla seçime gireceğimize Recep Tayyip Erdoğan karar verecek. Hangi siyasi partilerin seçime girip giremeyeceğini, hangi milletvekillerinin tekrar aday olup olamayacağını, olası siyasi rakiplerinin kendisiyle birlikte yarışıp yarışamayacağına Recep Tayyip Erdoğan karar verecek. Biz de bu yaptığımız şeyin adına seçim diyeceğiz. Böyle bir seçime gidilebilir mi? Açık açık bu soruyu bütün kamuoyunun ve özellikle bütün yurttaşların dikkatine sunmak için bugün buradayız arkadaşlar. Bakın bakalım az önce saydığım maddeler, Cumhurbaşkanı adaylarından başlayalım değil mi? Kimin aday olacağına, kimin aday olmayacağına şahsım karar veriyor. Anayasa uyarınca birazdan açacağım. Recep Tayyip Erdoğan'ın olağan zamanda yapılacak bir seçimde bir kez daha aday olma şansı hukuken yoktur. Buna kim karar verecek ama? Kendisi, şahsı karar verecek. Olası bir rakibi vardı değil mi? Adı geçenlerden biri Ekrem İmamoğlu. Siyasi yasaklı şu anda. Karşısında kimin aday olup olamayacağına kim karar verecek? Şahsım, yani Recep Tayyip Erdoğan karar verecek. Devam edelim. Seçime girebilecek partiler ve milletvekili adayları. Bakın tarihimizde görülmemiş bir şey, kanunlarda yer almayan bir şey. H D P'ye kapatma davası açılması bir yana, H D P'nin bütün seçim yardımına da bloke koydular. Yani ihsası R yaptılar geçen geçtiğimiz hafta içerisinde. H D P seçime giremez. Niye? Şahsım öyle istiyor. H D P'nin mevcut milletvekillerine siyasi yasak gelecek. Niye? Şahsım öyle istiyor. H D P ile sınırlı mı arkadaşlar? Değil. Şu an neredeyiz biz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Bir üst katımızda bir komisyon toplanmış durumda. Karma komisyon adı. Bin küsür tane vekil iç, çeşitli vekillerle ilgili bin küsürden fazla dokunulmazlığın kaldırılması ve fezleke var şu anda bu mecliste. Canını sıkan, azıcık keyfini kaçıran herkese yandaşları aracılığıyla fezlekeler, dokunulmazlık dosyaları yağıyor ve üst katta şu anda bir C H P milletvekilinin sevgili Ali Mahir Başarı'nın, bir İYİ Parti milletvekilinin sevgili Lütfü Türkkan'ın dokunulmazlıklarının kaldırılması için yukarıda kendileri çalıp kendi oynuyorlar şu anda. Seçime gittiğimiz ortam bakın bu. İkincisi bu. Siyasi yasaklara girmiyorum bile, bütün bir H D P grubunun bir dahaki seçimde aday olamaması için kendini parçalayan bir iktidarla karşı karşıyayız arkadaşlar şu anda biz. Devam edelim. Hangi tarihte yapılacak bu seçim? Bilen var mı aranızda? on sekiz Haziran olması lazım. Ama çeşitli çeşitli açıklamalar yapmaya başladılar bile. Kendi paşa gönüllerinin istediği, kendi canlarının çektiği tarihte seçime gidebiliyoruz biz bir tek. Mesela ne demiş? Ali İhsan Yavuz çıktı. Bunca yıllık seçim hukuku çalışırım. İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Seçimler mevsimsel şartlar sebebiyle öne alınacaksa bunun adı erken seçim değil, seçim tarihinin güncellenmesi olurmuş. Bütün bilmeyen hukukçulara da buradan e, kendisi vesilesiyle aktarmış, öğretmiş olalım. A K P Grup Başkan Vekili çıktı mesela değil mi arkadaşlar? Bülent Turan. Çıktı bir açıklama yaptı. Ne dedi sevgili? E, ne dedi Bülent Turan?
Bakıyorum hemen, Cumhurbaşkanı seçim kararı aldıktan sonra altmış gün sonraki ilk pazar seçim vardır. Bakalım uygun olan tarihler hangisi ise Cumhurbaşkanımız anayasanın kendisine verdiği yetkiyle bu kararı verir. Sormak gerekir Sayın Turan, Sayın Yavuz, Erdoğan'a oy verirken pusulada yanına kalp çizmemizi de ister misiniz mesela? Başka ne gibi talepleriniz var bizden? Sizin canınızın istediği tarihte ve sizin canınızın istediği zamanda olacakmış ya bunlar. Yani bakıyorum Mustafa Şentop ya bir anayasa profesörüsün sen, yazdığı makalelere falan bakıyorum. Bütün A K P'lilerin, hukukçuların açıklamaları arkadaşlar. Kaynak gönlüm. Kaynak gönülleri. Gönüllerinden ne geçiyorsa ona göre yorum yapıyorlar ve bunun adına da yorum diyorlar. Böyle bir yorum zaten olamaz bu yapılan yorumlar. Ve şimdi gelelim hangi yasayla seçime gideceğiz? Tarih konuştuk değil mi? Bir de yasa sıkıntımız var. Niye? Çünkü oyunu beğenmedikleri için geçen sene hatırlayın kuralını değiştirdiler. Bir ittifak sistemi zaten vardı. Buna yapılan bütün itirazlara karşın gecenin bir köründe geçirildi. O parmaklar kalktı indi ve artık yeni bir ittifak sistemimiz var. Bir soru daha soruyorum size. Eski kanunla mı seçime gidilecek? Değiştirilmiş haliyle mi seçilmek, seçime gidilecek? Cevabını bilen var mı? Var. Recep Tayyip Erdoğan, şahsım. Başka hiç kimse yok. Yani açıkçası şunu söylememiz lazım ki benim istediğim tarihte, benim istediğim partiler ve adaylarla, benim istediğim hava koşullarında, benim istediğim şekilde seçime gitmezseniz bunun adı bir seçim olmaz diyor. Erdoğan bize bunu diyor. Aslında yani bunu şuna benzetiyorum ben sevgili arkadaşlar artık. Erdoğan böyle hani eskiden, şimdiki çocuklar o kadar şanslı değil. Biz sokaklarda oynarken böyle şımarık zengin çocukları vardı, hatırlar mısınız? Topu oynarken bir anda böyle alırdı koltuğunun altına, top benim oynatmıyorum der giderdi. Buradan açık açık seslenmek lazım. E madem biz her şeyi, anayasayı, hukuku bir kenara bıraktık, şımarık zengin çocuğu gibi al topunu kolunun altına çık git o zaman oynatmıyorum de. Böyle bir K H K çıkar. Hukukçuların da bu kadar debelenmesin olmayan şeyleri ispatlayabilmek için. Özetle aklımızla alay etmeyin demek zorundayız bütün A K P'nin özellikle hukukçu kurmaylarına. Şimdi bırakalım A K P'lilerin ne dediklerini, aslında tam olarak da bunu anlatmak için bugün buradayım. Bizim kanunlarımız, bizim anayasamız ne diyor arkadaşlar? Bunu bir anlatmamız lazım. Bunu anlatmak hepimizin boynunun borcu. Çünkü tekrar ediyorum, biz şöyle bir yaklaşımı kabul etmiyoruz. Anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz. Anayasaya aykırı ama nasıl olsa Erdoğan istediğini yapacak. Anayasaya aykırı ama aman mağduriyet yaratılmasın. Böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. Bakın yeni yasadan başlamak istiyorum. Çok tartıştık, hatırlarsınız o gece, gece yarılarına kadar süren komisyon görüşmelerinde biz bunu çok tartıştık. Bu yasa ne zaman değişti? Yani Erdoğan'ın aklınca ittifakları parçalayalım, küçük partinin oyu büyük partiye yaramasın, buradan bir kargaşalık çıksın, M H P'nin iki üç yerde vekili zayi oldu, onların da gönlü olsun değişikliği var ya geçen sene yaptıkları. Biz bu değişikliği altı Nisan iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınladık. Şimdi Doğal olarak olması gereken anayasamızın bizim bir hükmü var. Bakın burada. altmış yediye yedinci maddesi. Ne diyor bu anayasa hükmü? Ben demiyorum bunu. Anayasa diyor ki seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. O halde burada bir soru sormamız gerekir. A K P'nin işine geldiği gibi misal yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak bir seçimlerde bu kanun uygulanabilir mi? Bunun çok net bir cevabı var. Hayır. Hayır. Bunun aksini söyleyenler hukuki bir yarım söylemiyorlar. Bunun aksini söyleyenler yalan söylüyorlar arkadaşlar. Çünkü seçim dediğimiz şey bir gün değildir. Seçim dediğimiz şey bir süreçtir. Yani seçim oy verme gününden ibaret bir şey değildir. O yüzden tekrar söylüyorum, altı Nisan'da bu değişiklik yapıldı. O zaman yedi Nisan'a seçim günü kuralım ama bu şeyle yeni yasayla da gidelim derseniz hop bir dakika orada durun deriz. Çünkü o zaman bu anayasa maddesini ayaklar altına almış olursunuz arkadaşlar. Bunun kaynağını hemen söyleyeyim. Yani seçim dediğimiz şey şu an on sekiz Haziran değil mi arkadaşlar? on sekiz Haziran'dan ibaret değildir. Öncesi, süresi ve sonrası vardır. Bunu söyleyen ya da yorumlayan da ben değilim. Buyurun. Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu burada. Buyurun. Milletvekilliği Seçim Kanunu burada. Her ikisinde de çok açık ve net bir şekilde ifade edilen bir gerçek var. Oy verme gününden geriye doğru hesaplanacak altmış günlük sürenin ilk günü seçimin başlangıç tarihidir. Yani ne dedik? Olağan seçimimiz on sekiz Haziran dedik değil mi arkadaşlar? İki ay kanuni süre olan altmış günü geriye sarın. Olağan seçim takvimi on sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde başlamış olacaktır. Bu gerçek bir realitedir ve bunun aksini hiç kimse iddia edemez. Yani hukuki bir yorumdan çıkmış durumdayız artık. Yani yeni değişikliklerle seçim yapmak istiyorlarsa, seçim yapmak istiyorlarsa seçim gününü değil, seçimin başlangıç gününü minimum yedi Haziran'a koymak zorundalar. Bu bir mecburiyet dediğim gibi. Peki bu olursa ne olur? Yani dediler ki yok illa biz yeni seçim kanunuyla gideceğiz. Okey, olabilir. Meclis burada. Bu karar alınabilir. yedi Nisan'dan başlamak kaydıyla takvim, evet yeni yasayla seçime gidilebilir. Peki o zaman ne olur? Eğer bu şekilde bir tercih yapılırsa Recep Tayyip Erdoğan bir kere daha aday olamaz arkadaşlar. Olamaz. Bakın bunu da çok net söylüyorum. Çünkü hukuki olarak burada tek bir teorik aralık var, biliyor musunuz? Ne dedik bütün bu maddelerde? Tekrar ediyorum, biraz karışık gelmiş olabilir ama aslında çok basit. Çok basit iki madde var önümüzde. Olağan seçim on sekiz Nisan'da takvimi başlar. Yeni seçim kanunuyla gitmek istiyorsan yedi Nisan'da başlatmak zorundasın. Yani sevgili Recep Tayyip Erdoğan ve A K P'nin hukukçu kurmayları. Siz hem Recep Tayyip Erdoğan'la seçime gitmek hem yeni yasayı uygulamak istiyorsanız yapabileceğiniz tek bir şey var. yedi Nisan'da seçim kararı alacaksınız. on altı Nisan'da da sandığı önümüze koyacaksınız. Çünkü bunun başka hiçbir yolu yok. Hiçbir yolu yok. Nedenine geleceğim çünkü. İkinci dönem.
Şimdi sık sık bu da medyada tartışılıyor değil mi? İki dönemim oldu, üç dönemim oldu. Aslında burada da tartışacak hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. Bunu da çok net ifade edelim. Burada da tartışacak hiçbir şey yok. Anayasanın hükmü burada. Yorumlamaya, içtihatlar bakmaya, gerekçelere gitmeye bunlara gerek yok. Lafzı açık. Anayasa ne diyor? Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Recep Tayyip Erdoğan iki defa Cumhurbaşkanı seçildi mi? Seçildi. Üçüncü kez seçilmesinin tek bir yolu var arkadaşlar. Tek bir yolu var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin erken seçim kararı alması. Ve bu erken seçim kararı on sekiz Nisan'dan itibaren zaten olamaz. Olağan seçim sürecine girmişiz demektir biz eğer on sekiz Nisan'a gelirsek. Yani Recep Tayyip Erdoğan, eğer sen bu dönemde de ben aday olmak istiyorum ve hukuka uygun bir şekilde aday olmak istiyorum diyorsan geleceksin. Bir zahmet bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısını çalacaksın. Diğer partilerden icazetini alacaksın. Ancak ve yalnızca bu koşulda sen aday olabilirsin. Ancak ve yalnızca, bakın tekrar ediyorum. üç yüz altmış çoğunluğu bulmak zorunda. Öyle Bülent Turan'ın iddia ettiği gibi gerekirse Sayın Cumhurbaşkanımızın canının çektiği güne koyar. O gün de aday olur. Yok öyle yağma arkadaşlar. Yok öyle yağma. Çalacaksınız bu meclisin kapısını. Boşuna konmuyor bu kanunlar, kararlar buralara. Bu mantıkla devam edelim o zaman. İki dönemdir Tayyip Erdoğan zaten Cumhurbaşkanı değil mi? Seçimlerin yenilemesine de... Yani çünkü bunun mantığı nedir? Bir insanın aşırı gücü elinde sürekli bulundurmamasıdır. Eski sistemde bile olan iki bin yediden beri olan bir yasadan bahsediyoruz ve bir iki dönem kurulu var. Tek istisnası ne? Meclis erken seçim kararı alırsa seçimin yenilenmesi demektir bu. O yüzden aslında sadece bu yolla Erdoğan bir daha aday olabilir. Öbür türlü kendi canı istediğinde aday olabilirse bana biri şunun da cevabını versin. Bu seçimi Recep Tayyip Erdoğan yeniledi ve tekrar aday oldu. Şunu ne engelleyecek? iki bin yirmi altı yılında da seçimi yeniler ve tekrar aday olur. iki bin otuz yılında da seçimi Erdoğan yeniler ve tekrar aday olur. E bu anayasa maddesi burada neden var? Süs olsun diye mi yazmışlar bunu buraya sizce? Yani Erdoğan'ın canı ne kadar istiyorsa o kadar çok aday olur diye yazsaydık o zaman buraya, değil mi? Uğraşmazdık bu kadar yorumlarla falan diye düşünüyorum. Ve buradan hareketle arkadaşlar dediğimiz gibi bu yasa meselesi tekrar tekrar burada bütün muhalefete de bir hatırlatma yapmakta fayda var. Çünkü bu seçim yasası neden değişti? Yani biz bunu niye diyoruz? Erdoğan'ın bu arada şunu da çok net ifade edeyim. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olarak karşımıza çıkmasını istiyoruz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı sandıkta tarihe gömmek istiyoruz. Büyük bir hezimetle kazanmak istiyoruz bu seçimi. Ama bunun tek yolu Recep Tayyip Erdoğan'ın doğru düzgün anayasaya uygun bir şekilde aday olup karşımıza gelmesinden geçer.
Yani hem yeni seçimle biz şeye gidelim, seçimlere gidelim. Hem Recep Tayyip aday olsun. Aman ne güzel yani, hem pastam dursun hem karnım doysun. Yok böyle bir şey sevgili arkadaşlar. Yok böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. Peki şuna da hemen kısaca yanıt, yanıt verelim. Saray niye illa ve ısrarla bu yeni seçim yasasıyla gitmek istiyor? Ne var bu seçim yasasında, yani neden bu kadar istiyor bununla gitmek? Hiç hukuki bir yere girmeyeceğim. Sadece izninizle burada tek bir soru sormamız gerekiyor. Hangi durumlarda iktidarlar seçim yasası değiştirir? Hangi durumlarda? Mevcut kanunlarla seçimi kazanamayacağını anladığı anda, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de hep böyle olmuştur. İktidarlar seçimleri değiştirmeye, seçim yasalarını değiştirmeye gayret ederler. Burada da A K P, M H P bloğunun yaptığı tam olarak budur. Mevcut kurallarla biz bu maçı kazanamayız dediler. Bir gece yarısı baskınıyla kavga dövüş resmen yeni bir seçim kanunu geçirdiler. E şimdi kardeşim bu yeni seçim kanunuyla sen bir seçime gideceksen bir zahmet bunun hukukuna da uymak zorundasın. Burası bir muz cumhuriyeti değil sevgili arkadaşlar. Ve son olarak kapatmadan önce de tüm muhalefete de seslenmek istiyorum. Çünkü sevgili arkadaşlar, Ali İhsan Yavuz'un deyimiyle yerel seçimlerde olduğu gibi bu seçimlerde de hiçbir şey olmadıysa bile bir şeyler mutlaka olacak. Bu yaşadığımız her şey zaten bunun göstergesi. Yani bir aman mağdur olmasın, adaylığına itiraz edersek mağduriyet doğar. İşte yeni yasa, seçim yasasıyla da gidiverelim ve veya ay biz ne söylesek Y S K zaten bunun dediği gibi karar verecek. Ne uğraşalım bununla? Hayır, bu siyasetsizliktir. Siz bu anayasanın, bu ülkenin anayasasının ayaklar altına alınmasına bir kere müsaade ederseniz, ki daha önce ettiğimizde neler olduğunu da ne sonuçlar yaşadığımızda hepimiz gördük. Bunun altında hepimiz kalırız. Tüm muhalefet kalırız. Çünkü gün sen kaç sandalye kazanacaksın, ben kaç sandalye kazanacağım. O yasayla gitsek şöyle, gün bugün değil arkadaşlar. Gün şu gün. A K P, M H P bloğunu bu meclisteki en küçücük yere nasıl sıkıştırırız? Nasıl sıkıştırırız? Eski seçim yasasını değiştirmelerinin sebebi tam olarak budur. O yüzden biz Türkiye İşçi Partisi olarak anayasanın ve seçim mevzuatının tam olarak uygulanması için elimizden gelen her şeyi yapmaya, daimi olarak bu konuyu gündemde tutmaya devam edeceğiz. Tüm muhalefete de buradan bir sorumluluk çağrısı sanıyorum yapmakta fayda var. Eğer ki hukukun zaten uygulanmayacağını önden siz kabul edip bir seçime giderseniz kusura bakmayın ama hiçbir yurttaşımızı oyunun güvende olduğunu, bu seçimlerin güvenilir olduğunu, bu seçim sonuçlarının meşru olduğuna ikna edemezsiniz diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.